Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere kılıcımızın pasını nasıl söktüğümüzü göstereceğiz. Bu temizlenmiş tarafı, bir de diğer tarafını gösterelim. Bu ise işlemden geçecek olan kısmı. Allah'ım ne kadar ağır ve uzun. <laughs> Peki bunu neyle yapacağız? Evet kocişim, neyle yapmayı düşünüyoruz bu? Şu tarafı yaptık biz siz yokken, emin olmak için.
Ben bu tarafı yaptım. Bir deneme yaptık. Şu an gayet iyi ve hani bu kısma göre gayet güzel oldu. Bu kısma göre buraya yaptığımız uygulamanın aynısını buraya da uygulayacağız. Bir gravür makinemiz var zaten. Bunu daha önce sanki tanıtmıştın. Öyle hatırlıyorum.
Evet tanıttım. Hatta bıçak bilelemeye kullanmıştın canım.
Ha, bu gravür makinem var. Evet, gravür makinem var. Bu büyük zımpara ucu kalın uçla, önce kalın uçla başlıyorum. En büyük pas ve pislikleri çıkarmak için. Sonra 800'lük zımparam var burada. O kısma da elimle devam ediyorum. Ondan sonrasında da pastam var. Pastamla devam ediyorum. Dio'nunkini kullanıyoruz biz. Normal çizik vesaire giderici için. Biz normal pasta kullanıyoruz. Pastayla devam edeceğiz. Yani bitişimiz pastayla olacak. En sonunda da bir bez yardımıyla silip temizliyoruz. Ve son hali bu oluyor.
Evet. Bu işlem yapıldıktan sonrası, bu ise öncesi bir nevi. Evet.
Evet, daha bu kısma, diğer kısma daha dokunmadım. Bu kısmı yaptım sadece.
Evet. Kılıcımız da çok havalı ha. Peki ufaktan bir gösteri yapalım mı? Şöyle bir 30 saniyelik.
Dur babacığım gel.
Gravür makinesinin o başlığıyla kullanımını falan.
Çocukları pistten alalım. Normal bir şekilde temizlemek için şu şekilde. Gördüğün gibi şu şekilde temizleyeceğiz ama bir dalga dalga bir şekil oluşuyor farkındaysan eğer. Yani kamerada ne çıkıyor bilmiyorum.
Evet, tam düz.
Bu kısmı da işte 800'lük zımparayla devam ediyoruz bu kısımda.
Evet.
Yani komple bu hale getirdikten sonra bu yüzeye bu hale getireceğiz. Sonrasında 800'lük zımpara, sonrasında bir pasta çekeceğiz. Sonrasında sileceğiz ve diğer tarafa gelecek.
Evet. Tekrar ediyorum. Öncesi ve sonrası arkadaşlar. Evet, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.